Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün etli kuru fasulye yapacağım arkadaşlar. Güveçte etli kuru fasulye. Bunun için gerekli malzemelerimi burada hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bir kase kuşbaşı etim var. Bir büyük soğanım var. Bir tane de yeşil biber doğradım. Benim biberim acı olduğu için bir tane doğradım. Siz arttırabilirsiniz veya hiç de koymayabilirsiniz. beş altı tane kuru biberim var, böyle kırdım. Kuru fasulyem, baharatlarım tuz, kimyon, toz biber, pul biber ve bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı kadar da biber salçam var. Şimdi arkadaşlar güvecimi ben ocağıma aldım ısınması için. İçerisine yağımı koydum. Şimdi öncelikle etlerimi güzelce kavuracağım. Biz kuru fasulyeyi güveci daha çok seviyoruz. Düdüklüde de yapıyoruz ama güvecin lezzeti inanın bir başka oluyor. Eskiden annemler sobalarının üstüne korlardı veya ateş yakarlardı. Süs onun üzerinde pişerdi. Onun lezzetini inan hiçbir şey tutmuyor. Şimdi biz de böyle güveçte ocakta pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, etimiz güzelce bir kavrulsun. Ondan sonra soğanımızı ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, güvecimizin kapağını açalım. Etimiz suyunu güzelce bıraktı ve çekti. Şimdi bu esnada soğanımızı ve bir adet yeşil biberimizi ekliyoruz. Bunları da güzelce böyle bir kavuralım. Soğan olmazsa olmaz arkadaşlar. Ben soğanı çok seviyorum. Kuru fasulyede nohut da fazla fazla doğramayı seviyorum. Malum kış ayı da yaklaştı arkadaşlar. Artık kış yemekleri yapıyoruz. Bunlardan biri de kuru fasulye, nohut. Yanında pilavla gerçekten çok güzel oluyor. Evet, bunlar da biraz kavrulsun. Evet, soğanlarımız da böylece güzelce kavruldu. Şimdi içerisine kuru biberlerimi ekliyorum. Ve salçamı da ekliyorum. Domates salçası ve biber salçası. Güzelce salçamla da bunu güzelce kavuracağım.
Bir iki dakika böyle salçamla da kavrulduktan sonra fasulyelerimi ekleyeceğim. Salçayı koyduğumuz zaman arkadaşlar hemen üzerine e, malzemelerimizi eklemeyelim. Bir iki dakika kavurursak salçanın kokusu çıkar. Çiğsi bir koku olur. O zaman o olmaz. Yemeklerimiz daha lezzetli olur. Evet, şimdi toz biberim, tuzum, pul biberim ve kimyonum var. Onu da ekliyorum. Haşlamış olduğumuz fasulyeleri ekliyoruz şimdi de. Ben kuru fasulyeyi, nohudu böyle haşlanması gereken, dolapta hazır olması gereken malzemeleri biraz fazla acı haşlıyorum arkadaşlar. Dolabıma birer pişirmek ayırıyorum. Yani böyle acil bir misafirimizin geldiğinde veya işimizin olduğunda hazır oluyor elimizin altında. Hemen çıkartıp haşlamayla uğraşmıyorum. Hemen pişiriyorum. O zaman daha güzel oluyor. Şimdi bu şekilde biraz kavrulduktan sonra suyunu ilave edeceğiz. Evet, fasulyelerimiz de güzelce kavruldu. Şimdi suyunu ilave ediyorum. Biraz karıştıralım. Ben burada hiçbir miktar belirtmedim. Yani malzemelerin ölçüsünü belirtmedim arkadaşlar. Siz evinizdeki kişi sayısına göre arttırıp veya azaltabilirsiniz. O yüzden ben göz kararı yapıyorum. Şimdi bunun suyu bu kadarlık yeter arkadaşlar. Ben ağzını kapatacağım. Bunun altını da biraz kısacağım. Kısık ateşte, böyle orta ateşte kırk beş dakika, bir saat ara ara kontrol ederek pişireceğim. Piştikten sonra tekrar size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fasulyemiz kırk beş dakikadır pişiyor. Kısık bir şekilde altı.
Bir tane şöyle kontrol edelim. Çok güzel pişmiş arkadaşlar. Şimdi bunun altını kapatacağım. Biraz dinlensin. Servis aşamasında görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuru fasulyemiz pişti. Çok güzel oldu. Bu şekilde ben tabağıma servis ettim. Ee, yanına da pilav yapıldığı zaman gerçekten pilav ve kuru fasulye çok yakışıyor birbirine. Bu şekilde arkadaşlar. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Güveçte gerçekten kuru fasulye çok güzel oluyor. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.